Hepinize merhaba. Söz verdiğimiz gibi Subway Tuna Sandwich yapacağız. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Subway serimizin üçüncü programında artık güzel bir menü yapacağız. Menüde normalde Subway'de bir otuzluk sandviç yanına bir, bir cookie mi iki cookie mi veriyorlar Ahmet? Bir cookie veriyorlar. Bizim burada bir çikolatalı bir beyaz vardı. Ahmet bunları çekeceğimizi unutup yemeye başlamış. Elimden kaptım, o yüzden çikolatalının biraz e, ırzına geçirmiş durumda. Ama beyazıyla da şeyiz falan filan. Ben bir hani bu şeyle beraber Lay's, aslında Ahmet dedi ki abi ikisini beraber vermiyorlar. Tamam mı? Biz dedim Subway'de değiliz, evimizdeyiz. O yüzden Lay's de aldım. Bir de şöyle tatlı bir kola bardağımız var. Kola bardak çık. Murat Bardakçık'ın kardeşi. Evet, şimdi başlıyorum. Normalde Subway'de konserve ton balığıyla mayonezi karıştırıp sandviçin içine tıkıp sizin istediğiniz neyse falan diye veriyorlar. Ben öyle yapmayacağım. Benim kendi bir iç hazırlayıp ondan sonra bu güzelim ekmeği yarıp ortasından içine tıkacağım. Ton balığı konservesiyle başlıyorum. Ekmeğimin ne kadar alacağını öngöremediğim için iki kutu tuna, şey, tonum var. Ben otuz santimlik yapmak istiyorum. Bu arada ekmeğin boyunu ölçtük. Ahmet'te gerçekten metre gibi göz varmış. Helal olsun kardeşim. otuz üç santim falan abi dedi. Gerçekten otuz üç santim şey yaptı, çıktı. Ev yapımı mayonez var. Ev yapımı mayonezi her zaman yapıyoruz. Ve ekranın şu köşesine koyuyoruz. Siz de yapabilin diye. Şimdi şöyle iki yemek kaşığı bir atalım bakalım. Sürülebilir bir bulamaç haline getirmek istiyorum ton balığını. Yani hayattaki gayem bu bugün. İnsanlığa faydalı ne yaptın derseniz ton balığını sürülebilir hale getiriyorum. Evet, iki kaşık mayonezi koydum. Yani ben biraz daha ıslak olmasını isterim. Aslında kimisi için çok mayonez sevmiyorum diyenler için iki kaşık mayonez. Hatta yani siz bunu biraz daha light bir hale getirmek isterseniz bir yemek kaşığı mayonez, bir yemek kaşığı yoğurt da kullanabilirsiniz.
Daha yumuşak olsun diye. Ama benim hayatta öyle bir derdim yok. Ben bir şey yiyeceksem hakkıyla yerim. Çok biraz da böyle bir tatlı kaşığı kadar da hardal ekleyelim. Yani genelde bizim evde yaptığımız mayonez zaten hardal bazlı. Ki diğer mayonezler, kullanan mayonezler de var endüstriyel. Ama ben biraz daha hardal tadını baskın hissetmek istiyorum. Tamam. Şimdi bunu sürülebilir hale getirdik. Turşum var. Bak bayağıdır da bu bıçağı kullanmamışım bu arada. Ağır geldi elime. Şimdi normalde e, bu ton balıklı sandviçi Subway peynir opsiyonuyla beraber sunuyor ama yani ben gerçekten ton balığıyla peyniri hiç yakıştıramadığım için, bu tamamen bir seçimdir. Yakıştıramadığım için <laughs> hatta şöyle bir şey oldu. Bak bakayım yemek sepeti, yani emin olamadık. Bak dedim bir yemek sepetinden gerçekten var mı içinde peynir? Ahmet baktı, sonra da şey dedi bana. Abi galiba peynirli istemiyorum seçeneğini tercih edeceğim. Yani öyle bir seçenek varsa biz de öyle bir sandviç yapıyoruz. Çok büyük bir baş kırmızı soğanım vardı. Ondan normalde orta, orta boy bir soğanın yarısı kadarı kestim. Ya bir de marketler şimdi bir poşetli moşetli falan satmaya başladı. Anlamadım ki sebebini de. Ne oluyorsa acaba? Sanki o şeyden, üreticiden bize poşetlenmiş halde geliyor. Mantıksız mantıksız işler. Milleti yorgunu yokuşa süren. Zaten zar zor dışarı çıkıyoruz. Ne yapalım şimdi? Kiloyla soğan, kiloyla patates mi alalım? Son olarak kıyacağım bir şöyle çok yarım avuç kadar maydanoz var. Şöyle yüz elli gram kadar mısırım var. Bunun bir yarısını koyacağım. Mısır çok tatlı, güzel bir lezzet veriyor. Şekerli bir lezzet veriyor. O da hoşuma gidiyor. Oo, buradan bu arada iki sandviçten fazla malzeme çıktı. E, güzel bir harç oldu. Vücudu kabul etti. Önce bunun bir tadına bakalım. Neymiş durumlar? Hmm. Şeyden güldüm. O kadar büyük tattım ki karnım doydu zaten. Biraz hardal ekleyebilirim. Biraz ekşi istiyorum o yüzden. Çok sevdiğim elma sirkesinden biraz ekliyorum. Bir de hala bana kuru geldi. Böyle biraz da zeytinyağı ekleyebilirim. Ton balığı tuzlu olduğu için koymayayım dedim ama tuzsuz geldi ya bu sefer de. İnanabiliyor musun ya böyle bir şey olduğuna? Evet, biraz da yeşillik koyuyorum içine. Ama gerçekten biraz koyuyorum yani. Bak bir avuç kadar koydum. Hani bu bana hep şey gibi geliyor. Ee, yeşillik içine koyduğum zaman biraz daha böyle günahlarımdan arınmak gibi. Anlatabildim mi? Yani zaten çok obez bir şey yiyeceğim. İçinde bari biraz yeşillik olsun da sindirime falan bir yararı olsun. Belki beni tıkar. Hayatımda hiç tıkanmışlığım yok bir şeyin içine yeşil koyduğum için.
Evet, fotoğraf çekimi sonunda sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi cipsler buradan buraya geldi, cookie buradan öne geldi falan gibi Ahmet'in sanatsal hareketlerinden sonra en sonunda ben artık yemeğimi yiyebilirim. Tadının nasıl olduğunu ilk defa çok iyi bildiğim bir şey yiyeceğim. Çünkü ekmeği denedim. Ee, şu ton balıklı harcı senelerdir yapıyorum. Ondan dolayı kötü bir şey olma ihtimalinin sıfır olduğu çok risksiz. Hı? Hmm. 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 Gerçekten texture olarak, yani ağzımdaki işte kıtırtı, yumuşaklık, bir sürü hissi aynı anda yaşatan, ee, çok güzel oldu ya. Gerçekten çok ve yani önümde durana bak abi. Dışarıdan söylememe hiç gerek yok. Ee, yani zaten maliyeti dışarıdan söylemekten daha düşük. Orası kesin. Ahmet'e de bu bardakçığı getirdiği için teşekkürlerimi sunuyorum. Yine elimden yiyorum. Cookie'yi tadayım. Çok da yiyemiyorum çünkü Ahmet yiyecek çünkü. Ondan dolayı. Ama bu cookie'yi nerede bulacağınızı sorarsanız cookie şurada Subway Cookie olarak linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda zaten bu menüye ilham veren şeylerden bir tanesi cookie'ydi. Bir tanesi de Subway'in sandviçiydi. Sandviç ekmeğiydi. Sandviç ekmeğini de aynı şekilde yine şurada bulmanız mümkün olacaktır.
Yani biraz fast food yapmayı düşünüyorum bu aralar çünkü dışarıdan söylemek ya da dışarıdan yeme alışkanlığımızı da hatırlatacak bir şeyler yapmak istiyorum. Artık gidiyorum buralardan. Hepinize sağlıklı günler. Evde kaldığınız günler. Hoşça kalın. Ay.